Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'ta gerçekleştirdiği operasyonda yaralanan ve Ankara Gata'da yoğun bakım ünitesinde on dört gündür tedavi altında bulunan Kastamonu Taşköprü nüfusuna kayıtlı yirmi dört yaşındaki uzman çavuş Murat Nar şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Pençe Yıldırım Harekatı bölgesinde yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir tarihinde ağır yaralanan ve Gata'ya sevk edilerek tedavi altına alınan piyade uzman çavuş Murat Nar, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak dokuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz ifadelerini kullandı. Bakanlığın sosyal medya hesabından paylaşılan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın taziye mesajında şu ifadeler kullanıldı. Kahraman silah arkadaşımız dokuz Mayıs iki bin yirmi bir'de şehit olmuştur. Kahraman şehidimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim. Kastamonu Taşköprü ilçesi Çiftkıran Köyü nüfusuna kayıtlı uzman çavuş Murat Nar, T S K'nın Kuzey Irak'ta gerçekleştirdiği operasyonda yaralanmıştı. on dört gündür yoğun bakım ünitesinde tedavi gören yaralı asker Murat Nar, tedavi gördüğü Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde şehit oldu. Acı haber şehidin Taşköprü ilçe Merkez Camii Kebir Mahallesi İnönü Caddesi'nde oturan ailesine askeri yetkililer tarafından verildi. Haberi alan aile gözyaşlarına boğuldu. Şehidin evine Türk bayrakları asıldı.